Bir başka önemli bölgeye daha gidelim. Balıkesir Bandırma'da bulunan Daskyleion Antik Kenti'nde bazı kazı çalışmaları devam ediyor. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan antik kentin gün yüzüne çıkmasıyla bölgede turizmin hareketlenmesi bekleniyor. Frigler'den Lidya'ya, Persler'den Makedonlara kadar pek çok medeniyete ev sahipliği yaptı. İlk çağ antik kenti Daskyleion, arkeologların çabasıyla geçmişe ışık tutuyor. Balıkesir Bandırma'da Manyas Gölü'nün kenarında bulunan Daskyleion Antik Kenti'nde kazılara 1954 yılında başlandı.
Daskyleion'un en önemli şeyi tek bir medeniyeti değil. İçerisinde işte Persleri, Makedonları ve farklı medeniyetleri içinde barındıran bir kazı alanımız.
68 yıldır devam eden kazılarda önemli bulgulara da rastlandı.
Bir Lidya Sarayı'na ait yapılarla da karşılaştık. Ve buradaki en önemli bulgumuz dünyada ilk defa kazısı devam etmekte olan bir Lidya mutfağı keşfetmiş olmamız.
Antik kentin ortaya çıkmasıyla turizmde hareketlilik bekleniyor.
Eminim ki birçok Anadolu medeniyetine ev sahipliği yapmış olan bu görmüş olduğunuz mekanda bir süre sonra çok ciddi bir antik kent yükselecek ve bunu da hep birlikte ülkemize bir yeni antik kent olarak, bir tarihi eser olarak hediye edeceğiz.